Osmaniye'de torbacı olarak bilinen sokak satıcılarına karşı hava destekli operasyonda 16 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişilerin 12'si tutuklanarak cezaevine gönderildi. Alınan bilgiye göre Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Narkotik Büro Amirliği görevlileri uyuşturucu madde ticareti yapan sokak satıcılarına yönelik çalışma başlattı. Doğu ve Güneydoğu illerinden temin ettikleri uyuşturucu esrar maddesini tek kullanımlık küçük paketler halinde hazırlayarak satan sokak satıcılarına yönelik teknik ve fiziki takip yapıldı. Uzun süreli takibin ardından sabaha karşı özel harekat, çevik kuvvet, TEM, Asayiş Müdürlüğü ekiplerinin de bulunduğu 250 görevli ve Adana Havacılık Şube Müdürlüğü'nün destek verdiği helikopter ile birçok adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda 16 şüpheli şahıs gözaltına alındı.
Tamam.
Şüpheli şahısların ikamet işyeri ve otolarında yapılan aramalarda bir adet ruhsatsız av tüfeği ve çok sayıda satışa hazır vaziyette fişek diye tabir edilen uyuşturucu esrar maddesi ele geçirildi. Şüphelilerce 45 ayrı olayda 57 şahsa fişek diye tabir edilen uyuşturucu madde satışının yapıldığı tespit edilirken, uyuşturucu maddeleri alan 57 şahıs hakkında uyuşturucu madde kullanmak suçundan işlem yapıldı. Osmaniye Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilen 16 zanlıdan 4'ü adli kontrol kararı cezası ile cezalandırılırken 12'si ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer taraftan TAK otoyolunda şüphe üzerine durdurulan ve arkasında koyun yanı sıra saman dolu çuvalların bulunduğu kamyonda yapılan aramada 402 kilo uyuşturucu esrar maddesi ele geçirildi. Araçta bulunan 3 şahıs gözaltına alındı. Ele geçirilen 402 kilo uyuşturucu esrar maddesinin Doğu illerinden temin edildiği ve İç Anadolu bölgesine sevk edileceği anlaşıldı. Nakliyeci satıcı ile alıcı olduğu tespit edilen şüpheli 3 şahıs sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı.